Keşiflerin en heyecan verici olanıydı ışığı hapsetmek. Basit bir kutu, küçük bir kapak ve bir şeride kaydedilen hayatlar. İnsanoğlu hayatı tekrar kurguladı bu keşifle. Sonra yine aynı kapağı açıp beyaz bir perdeye yansıttı ışığı. Adına sinema dendi. Aslında hayatın ta kendisiydi bu. Perdede hareket eden ışık ve gölgeydi ama duyguları vardı. Ağladı, güldü, hüzünlendi, neşelendi. Macera oldu, korku oldu, komedi oldu, heyecan oldu. Keşfiyle beraber Anadolu topraklarına da geldi bu büyülü dünya. Kendi diliyle, evreniyle özgün oldu. Bizden oldu ve adına Yeşilçam dendi. Bu toprakların kaderiyle birleşti, bütünleşti, serüvene dönüştü. Yeşilçam serüveni.
100 yıldan daha eskilere dayanan bir öykü bu. Küçük bir birhaneden başlayıp mütevazı bir sokakla yola devam eden, yüzlerce sevdalının aşkıyla, emeğiyle, umuduyla yoğrulmuş bir serüvenin sokağı. Yeşilçam. Türk sineması burada doğdu. Türk sineması burada başladı. Yedinci sanat burada doğdu, büyüdü ve Türk insanıyla buluştu. Sokağın serüveni, sinemanın da serüveni oldu Beyoğlu'nda.
Binlerce kişinin umudunu umuda ya da umutsuzluğa ya da düşünü düş kırıklığına ya da şöhrete, paraya dönüştüren ünlü Yeşilçam Sokağı. Yani Türk sinemasının merkezi beyni. Bir zamanlar burada birçok oyuncu olmak isteyen, artist olmak isteyen, aktör olmak isteyen insanların ilk başvuru yeri.
Onlarca salaş yazıhanede onlarca düşlerin gerçekleştirdiği bir yer. Ünlü olmak isteyenler, sinemacı olmak isteyenler, oyuncu olmak isteyenler, senarist olmak isteyenlerin ilk durağı. Bir zamanlar burada her katta, her odada bir yazıhane oluyor ve her yazıhanede anlaşmalar yapılarak Türk sinemasının o sayısız örneklerinin yaratıldığı yer. Bugün sessiz ve sakin. Artık Yeşilçam'ın yerinde de tıpkı Emek sineması gibi, saray sineması gibi yerlerinde başka havalar esiyor. Evet, Yeşilçam deyince görkemli bir yer akla gelebiliyor. Hiç de öyle değil. Her penceredeki yapımcıların olduğu yerde, bu sokaklarda yüzlerce figüran ya da yüzlerce Anadolu'dan gelen kişinin umut aradığı, düş aradığı bir yer idi. Çoğu kişi belki olamadı ama Türk sinemasının bütün starları, bütün oyuncuları mutlaka bu sokaktan gelip geçtiler. İşte o bizlere yıllardır yüzlerce filmde sattıkları düşlerin oluştuğu, yaratıldığı yer. Onlarca oyuncunun çıktığı yer. Yani Yeşilçam. Türk sinemasının kalbi, bir çeşit imalathanesi ya da fabrikası. Ama o kadar düşler gerçekleşmiştir ki, ama bir o kadar da düşler burada düş kırıklığına uğramış. Sinema oyuncusu olmak isteyen özellikle gençler başka sokaklara dalarak bir başka maceranın peşine girmişlerdir. Yeşilçam deyince işte burası aklımıza geliyor. Ama artık her şey gibi Yeşilçam'da zamana yenik düşerek hem yerini hem mekanını hem de düşlerini değiştirdi.
Yeşilçam bir sokağın adıydı topu topu ama o sokakta toplanmıştı bütün sinema şirketleri, yapım şirketleri yan yana gelmişlerdi. Öyledir. Bugün de öyledir. Mesleki gruplar, gruplaşmalar kendi aralarında bir araya gelirler. Kunduracılar bir aradadır, fabrikacılar bir aradadır, işte trikotajcılar bir aradadır. Dünyanın her yerinde bu iş böyledir. Yeşilçam adı oradan gelmekteydi.
Evet, bugünkü Yeşilçam, yani eskinin yenisi, bugünün ise eskisi. Bir tarafta Ermenan, yani onlarca film şirketinin bulunduğu an, biraz aşağıda Fatma Girik Han, yani Ayhan Işık Sokak'la Erol Dernek Sokağı'nın kesiştiği bir yer. Bugün Yeşilçam adı sadece burada yer alan bakkallarda, kafelerde ve dükkanlarda geçiyor. Yeşilçam'ın yerlerinde yerler esiyor. Biraz ötede ise Figüranlar Kahvesi. Bir zamanlar sabahın erken saatlerinde onlarca minibüsün setlere kalktığı, onlarca filmin üretildiği yer. Bugün burası da kafelere dönüşmüş halde. Figüranlar Kahvesi'nde artık film çekmek ya da ünlü olmak ya da ekmek parasını kazanmak için bekleyen figüranlar yok artık.
Sadece Yeşilçam'la ilgili birkaç sinema sendikasının, vakfın ve örgütün bulunduğu yer. Yeşilçam artık yazıhanelerde ya da film şirketlerinde değil, yalnızca bakkalların, eczanelerin, büfelerin tabelalarında var. Çünkü sinema başka yerde ama Yeşilçam burada nostaljisiyle yaşayan bir tek yer.
Yeşilçam bana göre yaşayabileceğim tek dünya. Onun dışında yaşamak bana sanki zulüm gibi geliyor. Çok seviyorum. İşimi çok seviyorum. Hep de onun içinde olmak istiyorum.
Benim için efsanedir Yeşilçam. Türkiye'nin gelişmesindeki ışıktır, aynadır.
Artık geçmişte kalan bir sinema giderek nostaljik ve efsanevi olmaya başlanıyor. Ve o şekilde tekrar gündemimize giriyor. Ama Türkiye'de artık farklı bir süreç, sinema süreci başladı ve bundan sonrasında damgasını vuracak olan da o süreçtir.
Bir yaşam biçimidir sinema yani. Sinema bir, hatta bu başlıkla bir film de çekildi ama benim o filmden önce tesadüfen kullandığım bir şeydi. Sinema gerçekten bir mucizedir.
Yeşilçam bir efsane hakikaten. Hakikaten bir efsane.
Parlak bir geçmişin hüzünlü kalıntıları gibi hepsi. Bir dönem özel kostümlü, kadife eldivenli nazik teşrifatçıları, zengin fuayeleri ve yüksek tavanlarıyla müdavimlerini alıp hayal dünyasına götüren mekanlardı Beyoğlu'nun sinema salonları. Gün geldi, haftada binlerce seyirciye ev sahipliği yaptılar. Gün geldi, boş vermişliğin en ağır yüküyle unutulmaya terk edildiler. Makine dairelerinden kömürlü projeksiyonun sesi gelmiyor artık. Düş şatoları parıltılı geçmişin kucağında yaşıyor.
Bir zamanların ünlü Sponeck birahanesi, tabii ki ünü birhane olmaktan gelmiyor. Türkiye'de halka açık ilk sinema gösterisi Sigmund Weinberg tarafından burada yapıldı. Türkiye'de sinemaya merhaba dediği mekan burası. Tabii ki eski halinden oldukça değişik.
Buraya defalarca tabela kondu. İlk defa sinema gösterisinin burada yapıldığına dair ama bu tabela defalarca çalındı. Bugün yeni bir tabela var. Dikkat ederseniz ilk sinema gösterisinin burada yapıldığına ilişkin yazılar var üzerinde. Ama ufak da bir yanlış var. İlk sinema gösterisinin 1876'da yapıldığını yazıyor. Oysa ki ilk sinema gösterisi herkesin bildiği gibi 1896'da olmuştu. 20 yıllık bir hata. Eğer tabela doğru olmuş olsaydı belki de dünyada ilk sinema gösterisi 20 yıl önce burada yapılacaktı. Birinci meşrutiyetle sinemanın doğum tarihi karışmış. Demek ki hırsızlar bunu çalmıyor, yanlış olduğunu biliyorlar. Evet, ilk gösterinin yapıldığı yer burası. Magic Sineması İstanbul'un en eski sinemalarından birisi. Ve sinema salonu olarak yapılan ilk binalardan birisi. Çünkü bundan evvel sinema olarak yapılan binaların çoğu eski binalar tadilat yapılarak veya restore edilerek yapılan binalardı. Fakat bu bina 1915'lerde ilk defa özel olarak sinema için yapılan bir bina. İlk defa açıldığı vakit Magic adıyla açılıyor. Zaten Magic adlı bir sinema şirketi kuruluyor ve bu şirketin yaptığı bir sinema salonu. O zamanki rakamlara göre 2000 kişilik bir kapasitesi var. Tabii ki sinema çeşitli dönemlerde ad değiştiriyor. Magic adı daha sonra Taksim adı oluyor, Türk sineması adı oluyor, Yeni Taksim oluyor ve en sonunda Venüs Sineması adıyla faaliyetini gösteriyor. Son olarak da devlet tiyatrolarının İstanbul Beyoğlu sahnesi olarak kullanıldı. Çoğunlukla Türk filmlerine ağırlık veren bir sinema ve tabii ki birinci vizyon filmler gösteriyor. Yani Beyoğlu'nda sinema deyince ilk akla gelen en önemli görkemli binalardan birisi. Beyoğlu'nun Cumhuriyet'le eşit olan sinemalarından birisi de Elhamra Sineması. Elhamra Sineması'nın yerinde daha önce belki de Pera'nın, yani bugünkü Beyoğlu'nun en eski tiyatrolarından birisi olan Fransız tiyatrosu bulunuyordu. Daha sonra tiyatro yıkıldıktan sonra yerine sinema yapıldı. Elhamra Sineması 1922-23 sinema sezonunda açıldı. Daha sonra Sakarya ve Cumhuriyet adlarını aldı ve bir süre sonra da Beyoğlu'ndaki ticaret merkezi Taksim tarafına kayınca unutuldu. Uzun süre Hasan Tuval tarafından seks filmleri oynatarak Beyoğlu'nun yitik sinemaları arasına girdi. Oysa ki Avrupa'da bile benzeri olmayan bir sinema salonu olduğundan söz edilir. Gerçekten 1,20 santim uzunluğundaki devasa koltuklarıyla, lojalarıyla Elhamra Sineması yalnızca sinema olarak değil, tiyatro olarak da İstanbul'un en görkemli salonlarından birisi olmuştu. Elhamra Sineması'nın bir özelliği de Atatürk'ün İstanbul'a geldiği vakit sık sık film izlediği sinemalardan birisi olmasıdır. Gerçekten Atatürk de Garp Cephesinde Yeni Bir Şey Yok filmini burada izlemiş, çok beğenmiş fakat çok erken bir film olduğunu söylemişti. Çünkü Kurtuluş Savaşı'ndan yeni çıkan bir ülkede bu savaşın acılarını dile getiren bir filmin yeni bir film olduğunu söylemiş ve film kısa bir süre sonra da vizyondan kaldırılmıştı. Yani Atatürk'ün film izlediği Avrupa'nın en görkemli salonlarından birisi olarak lanse edilen Elhamra Sineması. Bugün onun da yerinde yeller esiyor. Evet, Beyoğlu'nun en modern sinemalarından AFM salonları. Fakat buranın da tarihi bir hayli eski. İlk defa burası manej, yani at ahırı olarak kullanılmış. Daha sonra ise buraya Kozmograf adlı bir sinema salonu yapılmış. Girişi oldukça dar olan ve arkaya doğru açılan bir sinema salonu. Daha sonra Kozmograf sineması Halk Opereti ve Sineması adını almış ve bir müddet sonra da burada yeni bir sinema salonu daha açılmış. Bunun adı da Milan Rouge. Hem bar olarak kullanılmış hem de sinema olarak kullanılmış. Tabii ki daha sonra 1965'te ise Beyoğlu'nun en modern sinemaları olan Dünya ve Fitaç sinemaları burada açılmış. İşletmecileri ise İpekçi kardeşler. Dünya sineması oldukça büyük bir sinema. Fitaç da aynı şekilde. Yani Beyoğlu'nun en modern sinemaları bir manejin, yani at ahırın üzerine yapılan sinema salonları. Yine Beyoğlu'nun unutulmaz sinemalarından birisi Lale Sineması. Buranın mülk sahibi ise Karaköy'ün ünlü Safranbolu börekçisi Çeyrek Hasan'a ait. Çeyrek Hasan demelerinin nedeni ise sattığı poğaçaların çeyrek olmasından ötürüdür. Cemil Filmer burayı Çeyrek Hasan'dan alıp Lale Sineması yapıyor 1938'lerde. Bu sinemanın en önemli tarafı ise bütün binayı kaplayan Sinema fenerleri oluyor. Çünkü her filmle ilgili gerçekten bütün baştan aşağı sinema fenerleri dediğimiz deküpe resimlerle oluyor. Örneğin bu sinemada Errol Flynn'in ayaklarının altından sinemaya girdiğimiz oluyor. Bu sinema ile ilgili ilginç bir anekdot ise Cemil Filmer'le Hacı Ömer Ağa arasında geçen bir anekdot. Hacı Ömer Ağa Adana'da Erciyes sinemasını yapıyor. Fakat sinemanın işletmesini kime vereceğini düşünmüyor ve sonunda da Türkiye'de en büyük işletmeci olan Cemil Filmer'e geliyor. Cemil Filmer Hacı Ömer Ağa'yı görünce tabii ki onun sinema ile pek uzak yakın ilişkisi olmadığını anlayarak teklifini kabul etmiyor. Hacı Ömer Ağa ise ben bir daha geleceğim, tekrar benim sinemamda işletmeci olmanı istiyorum diyor. Fakat tabii ki Cemil Filmer yine ciddiye almıyor. Sonunda geldiği vakit Hacı Ömer Ağa Cemil Filmer'e aynen şu teklifi yapıyor. Eğer benim sinemamı da işletmezsen diyor, bu sinemanın bütün mülkünü satın alırım diyor. Cemil Filmer anılarında ertesi gün diyor ben Adana'ya Hacı Ömer Ağa'nın sinemasını işletmek için gittim diyor. Bu Lale sineması zamanla o da değişime uğradı. En son olarak salonlara bölündü ve bugün de bir iş merkezi olarak kullanılıyor. Eski Pera, bugünkü Beyoğlu'nun zamana direnen tarihi sinemalarından birisi olan Alkazar sineması. Cumhuriyet'le yaşıt bir sinema. 1923'te Salon Elektra adıyla açılıyor ve daha sonra da Alkazar adını alıyor. Yine Beyoğlu'na cephesi dar olup genişleyen sinema salonlarından birisi. Alkazar deyince elbette ki ilk akla gelen serüven ve avantür filmleri oluyor. Beyoğlu'nun belki de zamana direnen ve hala ayakta kalan giriş kısmındaki karyatitlerle o eski nostaljiyi bizlere yaşatan tarihi sinema salonlarından birisi. Alkazar'ın karşısında ise Beyoğlu'nun yine düş şatoları dediğimiz en abidevi salonlarından birisi Saray Sineması var. Ne yazık ki bugün Saray Sineması'nın yerinde yeni bir inşaat, bir iş merkezinin inşaatı var. Saray Sineması'nın tarihi ise oldukça eskilere dayanıyor.
Daha önce burada Lüksemburg apartmanı vardı ve Gamon şirketi tarafından bu apartmanın yerine Gamon sineması yapılıyor. O dönemin en modern sinemalarından birisi. Daha sonra ise Gamon sineması yerine Lüksemburg sineması alıyor. Gloria sineması oluyor ve en sonunda da Saray sineması haline alıyor. Gerçekten Saray sineması deyince sadece bir sinema salonu olarak değil burasını bir kültür sanat merkezi olarak da görüyoruz. Ama ne yazık ki bir süre sonra Saray sineması kapılarını kapattı ve Beyoğlu'nun orta yerinde 20 yıl kadar çok harap bir halde kaldı. Sonra etrafına büyük bir korumalar yapıldı ve Saray sineması İstanbul'un kimliğinden silinerek yerine bir iş merkezine bırakmaya hazırlandı. Beyoğlu'nun orta yeri sinema dedikleri yer burası. Eğer burada çapı 50 metre olan bir daire çizersek içine neler giriyor? Bir tarafta eski Lüksemburg Gloria ve Saray Sineması, tam köşede Cercle d'Orient bloğunun hemen altında eski Opera ve İpek Sineması, biraz ötesinde Rüya Sineması ve içeride ise Emek ve Yeni Ar sinemaları ve tabii ki sokağın başından itibaren de Türk sinemasıyla özdeş hale gelen Yeşilçam. Yani Beyoğlu'nun orta yerinde hem Yeşilçam hem de Beyoğlu'nun en güzide sinemaları. Örneğin eski Opera ve İpek sineması. İpekçilerin işlettiği bir sinema ve Beyoğlu'nun gerçekten en modern sinemalarından birisi. Bilet fiyatları ise diğerlerine nazaran 2-3 katı olan bir sinema. Yer göstericilerinin bile smokin giydiği, papyon kravat taktığı ve sinemanın önünde 10 kişilik orkestranın çaldığı, hatta sinemanın o lüks localarındaki bayanlara Hacı Bekir'in bonbon şekeri gönderdiği hem seyircisiyle hem yapısıyla hem de programlarıyla Beyoğlu'nun dillere destan olan sineması. Tabii ki işletmecisi ise o dönemin en büyük sinema işletmecisi olan İpekçi kardeşler. Bir zamanların avantür filmlerinin vazgeçilmez sinemalarından birisi Ar sineması. Daha sonra Yeni Ar adını aldı ve daha sonra da Özen Film tarafından Sinepop olarak Türkiye'deki sinemaların ilk modernleşmesinin prototipini oluşturdu. Bugün gerçekten modern bir sinema. Yeşilçam'ın ortasında saray ve emeğe karşı tek direnen sinema.
Çoğunlukla genç kuşakların, öğrencilerin devam ettiği ve serüven filmlerinin, kovboy filmlerinin, Tarzan ve fantastik filmlerin mekanı olan bir sinemaydı. Kendini kısa bir zaman yeniledi ve ilk sinema bölünmeleri, yani küçük salonlara ayrılmasının ilk örneğini veren sinemalardan birisi. Bugün Sinepop olarak görev yapıyor. Yalnızca Beyoğlu'nun değil, İstanbul'un değil, belki de Türkiye'deki sinema salonları deyince ilk akla gelen en görkemli salonlardan birisi Emek Sineması. Bugün onun da kapıları demir parmaklıklarla örülmüş bir vaziyette. Gerçekten Emek Sineması İstanbul'da olup da içinde nice anıları barındırmayan tek bir kişinin olmadığı sinema salonu deyince ilk akla gelen bir salon. 1923'lerde kapılarını açtı ve o günden bugüne kadar da gerçekten salon filmleri dediğimiz sinema kültürünü, 7. sanatın tüm güzelliklerini bizlere sunan nice filmlerin gelip geçtiği bir sinema salonu. İstanbul Belediyesi tarafından işletildi. Daha sonra emniyet sandığı aldı ve Melek adını emeğe çevirdi. Melek adı ise nereden geliyordu? Sahnenin iki yanındaki Art Nouveau turuncu meleklerden geliyordu. Sinemayı sinema yapan, sinema sanatını sanat yapan ve sinema seyrini büyük bir keyfe dönüştürerek seçkin bir sinema toplumuna hitap eden bir sinema salonu. İstanbul Film Festivallerinin açılışları ve nice galalar burada yapıldı. Ne yazık ki bu İstanbul'un bir mücevher kıymetindeki sinema salonunda bugünlerde artık Beyoğlu'na değil belki de sinema sektörümüze veda etme hazırlığını yapıyor. Dediğim gibi sinemanın, sinema salonunun ne olduğunu mimarisiyle, programlarıyla, işletmecileriyle bize gösteren Beyoğlu'nun değil, Türkiye'nin en görkemli, en güzel sinema salonu. Tıpkı onun da kaderi, yazgısı tam karşısında olan eski Lüksemburg Gloria ve Saray Sineması gibi kapanmak oldu. Belki yeni kuşaklar artık bunu anılardan ve nostaljilerden okuyacaklar. Bugün onun yerine de sanıyorum bir iş merkezi yapılacak. Bu sadece sinemanın kaybı değil, belki de İstanbul'da yaşayan birçok kişinin düşlerinde, anılarında yer eden ve unutulmayacak görüntüler ortaya koyan, nice filmleri izlediğimiz, nice filmlerinde gözyaşı döktüğümüz ya da kahkahalarla güldüğümüz sinema salonu deyince ilk akla gelen salon. Artık bugün o da yok.